MasterChef Türkiye'nin sevilen jüri üyelerinden Somer Sivrioğlu, ekranlara çıktığı ilk günden bu yana hem bilgi birikimi hem de neşeli tavırlarıyla izleyicilerin dikkatini çekmeyi başardı. Peki Somer Şef aslında ne mezunu? Mutfakla olan bağını nasıl kurdu? Ancak videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sanılanın aksine Somer Sivrioğlu klasik bir aşçılık eğitimi almamış, yani elinde bir şeflik sertifikası yok. Ancak bu onun mutfaktaki başarısını gölgelemiyor. Üniversite eğitimini Bilkent Üniversitesi Turizm ve Otelcilik bölümünde tamamlayan Somer Şef, ardından yurt dışına giderek Avustralya'da yüksek lisans yaptı. M B A eğitimiyle işin yönetim kısmına da hakim oldu. Ancak onun asıl mutfak yolculuğu çocukluk yıllarında annesinin yanında başlıyor. Annesi ünlü bir restoran işletmecisi olan Somer Şef bu dünyaya çok küçük yaşta adım atmış. Yani aslında onun mutfağa olan ilgisi okul sıralarından değil, mutfak tezgahından geliyor. Bugün hem televizyonlarda hem de uluslararası gastronomi sahnesinde tanınan bir isim olmasının arkasında yılların birikimi ve mutfak tutkusuyla yoğrulmuş bir hayat var. Eğer siz de Somer Şef hakkında daha fazla bilgi edinmek, MasterChef kulislerinden haberdar olmak ve şeflerin özel hayatlarına dair merak edilenleri öğrenmek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Aboneliklerinizle bizi destekleyebilir, yeni videolarımızı kaçırmadan takip edebilirsiniz.